Hem Osmanlıcı geçiniyorlar hem Osmanlı belgelerinin sahte olduğunu söyleyerek Osmanlı'yı yalanlıyorlar. Ben diyorum ki Filistin'de toprak satmasalardı İsrailler devlet kuramayacaklardı diyorum. Sadece orada değil.
Hocam o doğru mu?
Doğru, elimde bütün belgeler var.
Hayır, şu açıdan doğru mu diyorum şimdi. Filistin, evet doğru. Filistinlerin toprak sattığını biliyoruz. Ama bugün İsrail'in sahip olduğu araziler ondan ibaret değil. Çok çok daha geniş bir alana yayıldı İsrail.
Sonradan elde ettiler ama 1947'de öyle değildi. Gittikçe sınırlar gelişiyor biliyorsun.
47 değildi.
Abdülhamit döneminde Abdülhamit yasaklıyor satılmasını. Onlar başka kişiler üzerinden arazi alıyorlar, ev yaptırıyorlar.
Evet.
Defteri var bunun.
Araplar gerçekten İngilizlerle işbirliği yaptılar mı?
Yaptılar, hem de Osmanlı ordusunun harekat planlarını verdiler. Atatürk mesela Yıldırım Orduları komutan olarak gönderiliyor. Diyor ki savaşacak gücümüz yok, çekilelim, müdafaa halinde duralım. Falkenhayn gidiyor, saldırıyor. İşte o sırada Osmanlı ordusunda bulunan bir takım Arap ileri gelen ordudaki subaylar İngilizler tarafına geçiyorlar para karşılığında ve Osmanlı ordusunun hareket planlarını veriyor.
Subaylar.
Osmanlı ordusu